We were wrong about the Denver Airport conspiracy.
Amerika Denver Havaalanı. Üzerine oldukça fazla komplo teorileri üretildi.
Every protected area in the world typically has some sort of barbed wire to maintain security, those required section of the fence usually outward towards an unmistakable form of defense.
Genelde şöyle denir. Burada çok gizemli işler yapılıyor. Bu kişi de buradaki tüm çitlerin, genelde çitler dışarıdaki gelecekleri koruyacaklarken tüm çitlerin ve tellerin ve güvenlik mekanizmaların içerideki bir tehdidin dışarı çıkmasını önleyeceği şeklinde yapıldığını söylüyor.
This video is Click on share, then on then on WhatsApp. If nobody appears, it means that nobody blocked it. You see these commercial airports, high security military bases. Is there a place that has a place that seems to guard something inside rather than keeping threats out?
Yine Denver Havaalanı ile ilgili binlerce komplo teorisi üretildi. Ama çok çok ilginç bir yaklaşım çünkü orada havaalanına gittiğinizde görebilirsiniz bu telleri.
No person in the comments will have Denver International Airport is where the usual rules don't seem to apply.
Teller, yani dışarıdan bir güvenlik problemi olduğunda dışarıdan giriş olmaması değil de içeriden bir tehdit olduğunu ve içerideki bir nesnenin ya da bir varlığın dışarı çıkmasını engelleyici şekilde güvenlik önlemlerinin alındığını söylüyor.
If you drive by the Denver International Airport complex, you'll notice that the barbed wire section of the fence somehow is facing inward, reflecting back a prison, as if trying to prevent something from getting out. In addition, many reports have come out before saying that a loud roar can be heard as you walk through the lower
İlginçtir. İçerisinden sesler geldiğini söylüyorlar.
leading some people to wonder if it's actually built as a prison for reptilian people.
Yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Bilimsel videomuzu paylaştık. Bu görüntülerde Antarktika'nın diğer görünmeyen yüzünden reptoid ismi verilen canlılar olarak paylaşıldı. Düz dünyacıların biliyorsunuz Antarktika'nın arkasında farklı bir dünya var deniyor. Yorumu size bırakıyorum dostlar. Evet dostlar, herkese merhaba. Hep komplo teorilerinden gittik. Bugün birkaç turistin Antarktika'da bakın inanılmaz görüntüler, buzdağının dönüşünü göreceksiniz. İnanılmaz görüntüler. Çinli turistler çoğunlukta anladığım kadarıyla seslerinden inanılmaz şaşırıyorlar. Oradaki maviliği görüyorsunuz. Çok çok hoş. Böyle sanki bir dondurma edası var. Antarktika'da biliyorsunuz bazı bölgeler turistlere açık ve bu tarz çekimler yapılabiliyor. İnanılmaz bir ana şahitlik ediyorlar. Buzdağı görüyorsunuz olduğu yerde dönüşüyor. Bu da buzdağının kopan parçasının yine süzülüyor ve gidiyor hali, hızlandırmışlar. İnanılmaz görüntüler. Sanki böyle bir oyuncak edası var. Çok çok hoş. Antarktika ile ilgili bir sürü spekülasyon yapılıyor. Bilim insanları orada. Düz dünyacıların biliyorsunuz çok değişik görüntüleri paylaştıkları oluyor. Ama bilimsel dünyada bakın çok çok inanılmaz görüntüler. Bu anlara her zaman şahitlik edemiyoruz. Antarktika'da tabii birçok uçuşa kapalı alan da var. Bunların sebebi merak ediliyor. Bu inanılmaz görüntüleri paylaşmak istedim. Yorumlarınızı bekliyorum dostlar.
Have you heard of a guy named Adam Arkan?
Yurt dışında The Collectible Show'da Adam Arkin isimli zaman yolcusunu olduğunu iddia eden bir şahıs konuşuldu.
So he claims to be a traveler from the year 20. He answers many questions about how 2045 he says how humans chip.
2045'e gittiğini söylüyor. Bir poligraf testine giriyor. Burada The Collectible Show'da Ebrahim bu konuyu gündeme getirdi.
I do have an implanted chip in my head known as
Yurt dışında olay oldu.
That's how the future will run.
2045'te geldiğinde şöyle söylüyor.
The world will be ruled by one law.
Dünya 2045'te tek bir devlet tarafından yönetilecek diyor.
In 2030, all of the world's countries converge into one supernation.
And how
Ve o zamana kadar herkese bir çip olacağından bahsediyor. İsminin The One olacağından bahsediyor.
Yes, it is true that aliens did land on Earth in August 2028.
2028'de de dünyanın uzaylılarla resmi olarak iletişime geçeceğini söylüyor.
You would hook on the lie detector test, every
En bomba durum burada. Yani açıkçası bu tarz şeyleri paylaşıyorum ama gerçek diye değil.
not lie. You would give very quick answers. The interviewer would ask a question, he would immediately and respond.
En bomba durum şu. Kişi poligraf testine, yani yalan makinesine giriyor ve verdiği her cevap doğru çıkıyor.
Or pause.
Yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Evet dostlar, herkese merhaba. Yine görüntüler Suudi Arabistan'dan, Büyük Cami'den. Bakın daha önce de biliyorsunuz çekirge istilasına uğramıştı. Bakın çekirgeler her tarafta. Burası Büyük Cami. İnanılmaz görüntüler. Yorumlarınızı merak ediyorum dostlar. Sonra önceki videomda Amerikalı dev koca ayağın görüntülerini göstermiştim. Sizden yorumlar geldi. Ya koca ayak olsa yakalarlardı demişlerdi. Bu da yakalanmış hali.
Have you seen the Ark?
Amerikalı tapınak şövalyelerinin başı bu kişiyi görüyorsunuz.
Yeah, I've seen one of the arks. We currently Templars, we have 6 arks in our possession.
Diyor ki Ahit sandığını gördünüz mü diyor. Evet diyor. Bir tane ahit sandığı yok diyor.
We are aware of potentially 4 other ones,
Yaklaşık 10 tane var. 6'sı bizlerin elinde diyor. Ve tahmin ediyoruz 4 tane daha var diyor.
10 total. But we're still trying to get to them at this time.
Peki bunu nerede gördünüz diyor. Amerika'da olduğundan bahsediyor.
Can you tell us where you saw that ark? Yeah, I saw it here in the United States.
Burada dikkat ederseniz gülüşüyorlar. Bu kişi çok enteresan bir kişi.
Really?
Tapınak şövalyelerinin başıdır.
Did you wear body armor? No, because it wasn't activated.
Sunucu bu sırada diyor ahit sandığında korunmak için bir şey giydiniz mi diyor.
Right. Were you worried about that? Well, so part of what came with the ark was the rods.
Için hayır diyor çünkü aktive edilmemişti diyor.
It's actually referred to as Aaron's rod in the Bible.
Bir asayla ya da bir tutacakla rod ismini veriyor.
What these are is grounding rods.
Aaron'ın roduyla tutuluyordu diyor.
You take the rod, stick it in the ground, and drop it against the ark, and it will ground all the electricity into the ground so you can handle it.
Bu tarzda böyle baston şeklinde bir şey bu şekilde tutuluyordu. O asa yere konuyordu diyor ve oradaki elektriği alıyordu diyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Diane Reddy isimli bu hanımefendi Amerikan Kongresi'nde mikrofona çıkıyor. Orada bir stenographer yani konuşulanları yazıyor, daktilo ediyor. Oldukça konuşuldu. Diyor ki Amerika'yı diyor masonlar kurmuş olabilir ama onlar yönetemez diyor. Bu konuşmasını dikkat ederseniz bakın güvenlik görevlileri hemen geliyor ve konuşmasına izin verilmiyor. Bizim anayasal haklarımızı masonlar idare edemez diyor. Bizim inancımıza karşı çıkıyorlar diyor ve oradan götürülüyor. Yorumlarınızı bekliyorum.